Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi özerk dönemden bahsedeceğiz. Piaget'in ahlak gelişiminde özerk dönem deyince, tabii özerk deyince anahtar kelime zaten burada a, kelime anlamından bağımsızlık aklımıza gelecek. Çünkü bireyin artık nedir soyut düşünmeye başladığı, değil mi hocam? on bir yaş ve sonrasında bireylerin artık soyut düşünmeye başladığı ve nedir hocam değerlendirmelerini yaparken özellikle olayların altında yatan niyetlere göre ne yaptığı, davranışlar sergilediği görülmektedir. Dışa bağımlı dönemde, dışa bağımlı dönemde anahtar kelimemiz sonuçken hocam nedir? Özerk dönemde anahtar kelimemiz niyet olmalıdır. Ö S Y M genellikle Piaget'in ahlak gelişiminde vurguladığı sorularda bu anahtar kelimelerle cevaplara gitmemizi ne yapıyor? Sağlıyor arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum buna dikkat edelim. Şimdi biraz önce örnek vermiştik dışa bağımlı dönemde. Yine aynı örneği verelim. Mesela Ayşe mutfakta annesine yardım etmek isterken, yardım etmek isterken yedi tane bardağı kırıyordu. Mehmet ise yaramazlık yaptığı için yaramazlık yaparken ne yapıyordu? Düzgün durmuyordu. Yaramazlık yaparken beş tane bardak kırıyordu değil mi? Şimdi bu örneğimizi işte özerk dönemdeki bir çocuk değerlendirirken hocam ne diyor? Burada e, yaramazlık yapan Mehmet'in daha suçlu olduğunu söylüyor. Çünkü olayların altında yatan niyeti algıladığı için Ayşe'nin annesine yardım etmek istediğini ne yaptığı algıladığı için ve anladığı için yardım etmek istediği için o daha az suçludur diyor. Ama burada yaramazlık yaptığı için Mehmet daha suçludur diyor. Şimdi dikkat ederseniz burada özerk dönemde yani otonom dönemde birey değerlendirmesini olayların altında yatan niyetlere göre ne yapıyor? Yapıyor. Siz de buna ne yapmalısınız? Dikkat etmelisiniz. Çok basit ve çok kolay. Bu kelimelerle, anahtar kelimelerle bu anlattıklarımla çok rahatlıkla cevaba ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz canlar.